Evet.
Sorudan önce şu deminki konudan biraz bahsedeyim. Şu çocuk dişleri, hani süt dişinin
Hangisi?
Ha evet
çekilmesi.
He, biz o bak ne kadar güzel.
evet evet.
Onu herkes de bilmez.
Evet.
Evet.
Ha?
Şimdi çocuğun ağzında çürük bir süt dişi varsa onun mutlaka tabii çekilmesi lazım. Bir de alttaki dişe zarar verir. Yani çürükse tabii.
Aferin benim kızım. Ha.
Ama bir mesela çocuk 3 yaşındayken süt dişleri çekiliyorsa da alttaki diş yanlış çıkabiliyor.
Hı hı.
O zaman da yer tutucu dediğimiz bir şey var. Yer tutucu yapıyoruz.
Hı hı.
Çocuğun dişleri alttakiler düzgün çıksın diye.
Hı hı. Hı hı.
Onlara tabii dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım. Ben şimdi kendi dişlerimden pay biçtiğim için söylüyorum.
Hı hı.
Bizim çocuklar da aynı şekilde. Onların da dişlerini biz hep çektirdik tabii çocukken.
Hmm.
Daha şeyli geldi dişleri, daha sağlam geldi. Tabii derler ya şeker yemenin dişe zararı çok diye. O da var, etkisi de var ama. Yanısı var mı hiç telefonumuz? Telefon gelmiyor bugün. Ulan arayan bugün hiç olmadı mı? Herkes şeye mi gitti bugün? Ben de bugün buraya yerleştirdim, az bir şeyim kaldı. Onu da yapayım. Aha. Şimdi 3 tane yemeğimiz var dedik. 3 tane yemeğimizi çıkartacağız. Buraya koyacağız. Yemeklerimiz Bismillahirrahmanirrahim bitecek. Aha. Ben yerlerini hazırladım.
Kurtuluş Ustam, ben soruyor mu senin sorularını?
De bakalım, sor bakalım, bir tane sor. Sor, sor, sor. Benim sorulardan sor.
Peki.
Sor bakayım.
Sayın hocam, beyazlatmanın dişe zararı var mı?
Ya beyazlatma profesyonel kişilerce doğru şekilde yapılırsa zararı yok.
Hani diş beyazlatılıyor yani.
Ama yani piyasada ne olduğu bilinmeyen, internette satılan böyle hani onaylı olmayan hani sağlık kurumlarınca beyazlatıcılar kullanırsa tabii ki zararı olur.
Merdiven altı.
Ama ben mesela kendimi 15 yıldır beyazlatıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Peki o işlem nasıl yapılıyor hocam? Ya beyazlatma
O işlemde de ilk önce bir kere dişlerin temiz olması lazım ki beyazlatıcı jel güzel etki etsin diye. Diş taşlarının güzelce temizlendikten sonra beyazlatıcı bir jel sürülüyor. Bir de dışarıdan bir ışık veriliyor 40 dakika kadar.
Mavi ışık mı hocam böyle?
Mavi. Aha, evet.
Gibi. Hocam bende var böyle aldım ama o bir dişlerde bir şey biraz böyle şey sızlamaya gibi neden o ama beyazlatıyor, evet.
Biraz bir sızlamaya neden oluyor. Evet. Ama geçici bu. 2 gün sonra geçiyor.
Evet tamam, şimdi o mu diye kafamda soru işareti vardı, aydınlanmış oldum.
Evet.
Peki hocam, bu ağız ve diş sağlığımız çok önemli.
Hı.
Ağız ve diş sağlığı için yapılması gereken 5 tane ana madde varmış. Bunlar ne hocam?
Ağız ve diş sağlığı için işte dişleri fırçalamaktır birisi.
5 tane ana madde. Birincisi,
Ondan sonra dişlerinizin 6 ayda bir düzenli bakımını yaptırmak.
Kurtuluş Ustam dinliyorsun değil mi?
He, kulağımı çınlar.
Birincisi diş fırçalama. İkincisi?
Dişleri 6 ayda bir düzenli olarak uzmanına, işte bir diş hekimine kontrol ettirmek.
Üçüncüsü hocam?
Üçüncüsü ip kullanmak olabilir.
Ha, ip kullanmak.
Hı hı.
Dördüncüsü?
Dördüncüsü yani bu şekilde hani sıralı bir şekilde çürüklerimizin bakımını yaptırmak, ne gerekiyorsa onları yaptırmak.
Sanıyorum 4 ile 5 hemen hemen aynı gibi.
Evet. Hı hı.
Evet, aynı şeye denk geliyor. Peki hocam, bu şimdi ben çok Kurtuluş Usta dişlerimden çok çektim.
He.
Hep dolgu yaptırdım dişlerime. Ama dişlerimi kaybetmemek için de bu hep kanal tedavisi yaptırdım. Hiç yaptırdınız mı siz?
Bende var bir tane kanal, zaten kızıma da gösterdim onu, şeydir.
Var değil mi? O şeyleri hani sinirleri çıkarıyorlar böyle falan.
He, onu erbabı yaparsa onun bir şeyi yok da.
Ama şimdi usta, şimdi bazı önceden benim işte küçüktüm, dolgu yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Rengi böyle şey metalimsi böyle hani kurşunu renkte oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ona gri diyorlar. Bir de esas beyaz dolgu var. Hocam bunu ben özellikle yani sormak istiyordum. İyi oldu sizinle şey yaptım. İki türlü dolgu var değil mi hocam? İki türlü mü?
Evet.
Üç değişik kaç tane?
Yani iki türlü genel olarak iki diyebiliriz.
İki dil değil mi hocam?
Bir gri olan amalgam dolgular var.
Yani evet.
Bir de beyaz lazerli dolgu denilen, aslında lazerli değil de beyaz dolgular var. Kompozit dolgular.
Hangisi daha makbul hocam?
Yani kompozit şu anda öneriliyor. Yani gri amalgam dolguların artık çok fazla zararları ortaya çıktı zaten, biliniyor. Eskiden mesela daha 2000 senesinde bile bilinmiyordu fazla. Deniliyordu ki işte gri dolguların civa aslında fazla vermiyor. Aslında çok zararı yok deniyordu ama şimdi ortaya çıktı çalışmalar, tabii teknoloji ilerledikçe gri dolgulara varsa eğer onları değiştirmelerini öneriyorum. Yani ama çok hepsini birden değil, 3 ayda bir, 6 ayda bir, birer birer yani onları çıkartmalarını.
Evet. Hocam bana da çünkü o civa mı dediniz siz biraz önce?
Cıvalı, evet.
O civalı mı hocam o gri dolgu?
Cıva var içlerinde.
Ha. Onun peki şeyi var mı? Sağlık açısından bir problem yaratıyor mu?
Tabii ki var. Yani şu an şöyle söyleniyor.
Yaratıyor değil mi?
Şu anki o moda hastalıklar, işte Alzheimer, beyinle ilgili hastalıklar, unutkanlık. Onlar o işte salınan cıvanın etkileri diye söyleniyor.
Aa, evet bakın çok seyirciler gerçekten bu çok önemli Kurtuluş Ustam.
Çünkü evet.
Bakın ben bunu bilmiyordum. Demek ki ben de birazcık şey unutkanlık acaba ondan mı kaynaklanıyor? <laughs> Alzheimer hastalığı dedi Sayın Hocam da. Bende de o gri dolgu yapılmıştı. Oradan mı kaynaklandı acaba? Gel şükürler olsun geçti, öyle bir şeyim yok.
Ergenliği çok fazla.
Sağlık espri yaptım.
Yaşla da alakası var. Değil mi? Onun çok
Hocam çok önemliydi
Unutkanlığın tabii onunla
şeyle.
bu.
da ilgisi var.
Gerçekten bu önemliydi.
Evet.
Ya çünkü her sıcak şey içtiğinizde o cıva buharlaşıp salınıyormuş vücuda.
Civa dediniz. Hakikaten evet çok zararlı bir şey yani demek ya.
Civa vücut için en zararlı
Var mı
Aynen, evet.
elementlerden bir tanesi.
Kurtuluş Ustam, var mı gri dolgu var mı sizde öyle bir dolgu var mı? Yok değil mi?
Yok, ben de öyle dolgu yok. Allah'ıma çok şükür. Ben diyorum sana iki tane çürük dişim olmuş.
Dişiniz sağlam.
Başka yok yani.
Hı hı.
Onun dışında olmamış yani.
Peki hocam bu diş, şimdi bende eksiklik var, diş eksikliği var birkaç tane.
Evet.
Onları yaptıracağım inşallah. Diş eksikliği vücutta hangi sorunları yaratıyor hocam?
Ya, evet.
Mesela benim eksik dişim var. Vücutta herhangi bir sorun yaratır mı? Olumsuz bir sorun yaratıyor mu?
Yani yaratır tabii. Bir kere ağzınızın düzenini bozar. Eksik bir diş varsa yandaki dişler oraya doğru kayar. Yukarıdaki diş aşağı doğru uzar. Tek taraflı çiğnemeden dolayı eklem probleminiz, boyun problemi, omuz problemi bile ortaya çıkabilir.
Değil mi hocam?
O yüzden eksik dişleri yerini doldurtmak gerekiyor.
Peki o diş eksikliğinin giderilmesi için neler yapılması gerekiyor? İşte diş mi taktırmak gerekiyor?
Tabii, evet.
Uygulamalar nelerdir Sayın?
Yani bir tane diş eksikse ya iki diş yanındaki kesilerek köprü yapılır ya da ortasına bir implant konur. İki tane seçenek var.
He.
Hasta hangisini isterse. Sonuçta tabii ki implant daha sağlıklı. Eğer hastada kemik varsa.
Ha, implant dediniz hocam, merak etme.
Hı hı.
İmplant nedir hocam? İmplant.
İmplant böyle çene kemiğin, dişin kökünün görevini gören titanyumdan vida şeklinde bir kök görevini gören bir madde. Onu çene kemiğinin içine yerleştirip üzerine diş yapabiliyoruz.
Aa. Aa, bu çok